Kader. Otur şöyle. Kızım neredesin ya? Ben 2 saattir seni bekliyorum. Ne yaptın? Konuştun mu Mert'le?
Sorma ya.
Ya Kader neyi sormayayım? Geberdim diyorum sana. Ne yaptın? Ayrıldın mı çocuktan? Konuşmadın değil mi Kader?
Ya konuştum. Hatta tam söyleyecektim. Yani her şey oluyordu. Sonra çocuğa bisiklet çarptı.
Ne?
Ya zavallımın kolu kırıldı ya. Çok kötü oldu Songül.
Ay çok kötü olmuş Kader. Çok üzüldüm.
Ben de ya. Songül. Yani ben şimdi ayrılamam değil mi? Olmaz.
Yani ayıp olur kızım. Bir kere insanlığa sığmaz. Bekle artık iyileşince ayrılırsın.
Aynen haklısın. Öyle yapacağım.
Şaka gibi ama.
Gerçekten ya.
Kızlar ben çıkıyorum. Görüşürüz Feride Hanım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bak şu kız. Tamam mı? Ne yapacağını biliyorsun değil mi? Balonu veriyorsun. Konfetiyi patlatıyorsun. Sürpriz diye bağırıyorsun.
Tamam abi sen merak etme, sürpriz. Bizim işimiz.
Tamam hadi göreyim seni. Hadi.
O ne be? Nereden çıktın sen palyaço? Hiç sevmem ben seni, git. Tamam git, git, git. Gelme buraya, gelme.
Peşinden git, git.
Git, gelme buraya, gelme. Gelme üstüme, üstüme gelme. Gelme benim üstüme. Ay git. İmdat. Ay geliyor. Git. İmdat. Ay. Ay. Gelme sevmem ben seni, git. Ay. Git, git dedim sana. Ay.
Ne oluyor burada?
Ay. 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 Gelme, gelme, gelme sevmem ben seni.
Feride!
Ay,
Feride ne oluyor Feride?
ay. Ay.
Sürpriz.
Feride Hanım.
Feride!
Feride. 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 Feride.
Feride Hanım.
Feride.
Feride. Feride.
Toprak.
Feride. İyi misin kızım?
Ay.
Ya Feride Hanımcığım siz niye bu kadar korktunuz? Ben anlamadım ki.
Bana bak. Palyaço musun nesin? Ne diyor korkutuyorsun kızcağızı? Şimdi polis arayacağım. Seni o kırmızı burnundan tutup çekip götürsünler.
Yo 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 aramayın. Bir yanlış anlaşılma oldu. Toprak Bey tuttu beni sürpriz evlenme teklifi için.
Evladım böyle sürpriz mi yapılır? Kızcağızın ödü patladı.
Ya hocam daha önce teklif ettiniz ya. Kaç kere yapılıyor bu iş?
Ya o istedi ya Feride. Ya Feride mutlu olmadın mı işte? Sürpriz olsun dedik yani, sürpriz yaptım ben de şey yaptım.
Aklımı alıyordun Toprak. Aklımı alıyordun hayatım.
Bir tanem dedin ya öyle bir sürpriz yap, aklımı al dedin ya, aklını al, al.
Hayatım ben böyle mi dedim sana hayatım? Böyle mi dedim ben sana? Ya böyle yapacaksan yapma Toprak. Ya benim palyaçolara karşı fobim var ya. Fobim var. Çocukluğumdan beri çok fena oluyorum. Ödüm kopuyor ya.
Fobin. Palyaçodan korkuyor musun sen ya?
Evet. Korkuyorum, ne yapayım? Korkuyorum yani, ne yapayım?
Ya palyaçodan korkulur mu? Allah aşkına baksana şunun tatlılığına ya Feride. Bak cici, cici bak. Vıncı vıncı. Cici. Bak bak bundan korkulur mu? Bak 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 bak. Bak şu şirinliğe bak. Bak şu güzelliğe bak. Bak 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 bak. Bak şu şirinliğe bak. Bak şu güzelliğe bak. Bak bak bak. Bundan korkulur mu?
Feride!
Feride Hanım!
Feride!
Feride Hanım ne oldu?
Feride!
Feride Hanım, iyi misiniz?
Feride
Ne yaptın be oğlum?
Ya palyaçodan korkulur mu ya Feride?
Feride Hanım, Feride Hanım, Feride Hanım, Feride Hanım.
Ver ver ver.
Feride Hanımcığım.
Feride Hanım.
Feride korkutma beni ya Feride.
Ev gibi.